Temsilcimiz Fenerbahçe İspanyol devi Real Madrid'i ağırladı. Fenerbahçe son iki maçında Euroleague'de galip geldi. Kalinic farkı beş sayıya çıkartmıştı ilk çeyrekte. Hunter'ın bu smacına Fenerbahçe engel olamıyor. Nunnally günün başarılı isimlerinden biri, karşılaşmayı on sekiz sayı beş reboundla tamamladı. Yine Hunter boyalı alanda oldukça etkili bir maç çıkardı. on iki sayı yedi reboundluk istatistiği var bu maçta. Nunnally'yi Real Madrid'de oyuncular bu maçta durduramıyor. Udoh basket faul. Tüm tribünler ayakta salonda. Maçın son bölümünde heyecan giderek artıyor. Randolph'un bu üçlüğü Real Madrid'i umutlandırıyor. Bobby Dixon çok kritik bir anda çok kritik bir basket geliyor ondan. Carroll burada faul yapıyor. bir nokta yedi saniye var maçın bitimine. Çok büyük bir avantaj yakalıyor Fenerbahçe. İlk atışı isabetli. Nunnally ikinciyi kaçırıyor. Bu atış isabetsiz ve Fenerbahçe Real Madrid'i kıran kırana geçen maçta yetmiş sekiz yetmiş yedi yenmeyi başarıyor.